Malatya Kernek Meydanı'nda gelinen son durum. Birkaç yılda bir kazıldı, birkaç yılda bir kazıldı. En son pek çok ağaç kesilerek ortadaki o büyük havuz ve kaynak suyu kamyonlarca beton dökülerek kapatıldı. Su aşağıdan Fuzuli Caddesi'ndeki evlerin temelinden çıktı. Yani çıkacak bir yer arıyor. Hemen şu şu anda karşınızdaki o batıdaki siteler yapılırken iki yıl altından çok büyük iki boruyla kanalizasyona akıtıldı. Yani su illa çıkacağım diyor. Çıkacak yer arıyor. Kapattığımız için. Şimdi de böyle. Yine milyonlarca vergi buraya harcanıyor. Küstürdüğümüz suya ulaşacağız. Çabamız bu. Şuraya bir yapay şelale yaptılar. Ama şu, şu yapı iğrenç bir yapı. Önce o kaldırılmalı bence. Çok kötü. Evet, burada Arkeoloji Müzesi'nin arka bahçesi. İşte ağaç budama böyle kabak kabak yapıyorlar. Dal yok, sadece gövde. İşte bunları beş altı yıl önce güya budadılar. Gelinen aşama bu. Yani ağaç olmasın diyorlar resmen.
Evet, burada da Kernek Camii vardı. Kernek Camii'nin yanında da İl Halk Kütüphanesi vardı. İl Halk Kütüphanesi'ne milyonlar harcayıp restore ettiler. Tam bitme aşamasında yıkıp, diğer camiyi de, eski camiyi de yıkıp kocaman bir cami kondurdular oraya. Evet, koca şehrin bir halk kütüphanesi yok. Halk kütüphanesinde ki kitaplar paylaştırıldı. Pek çok yere dağıtıldı. Sabancı'ya, Kongre ve Kültür Merkezi'ne, hatta Beş Konaklara. Kütüphaneler haftasında birkaç kişi kitap alıp sözüm ona Kütüphaneler haftasını kutladılar. Nerede? Eski adıyla İnönü Parkı, yeni adıyla Hürriyet Parkı'nda. Hayret, üç tane akasya bırakmışlar. Nasıl oldu kıyamadınız? Karşıda da iki, dört tane gencecik ağaç var. Hıdrellezler de burada kutlanırmış, Hıdrellezler. Dilekler dilenirmiş. Sulara kağıtlar bırakılırmış, dilek kağıtları. Lokmalar getirilir, dağıtılırmış. Ticaret Lisesi.
Burası Kışla Caddesi ve Gazi İlkokulu. Şu saat kulesinin yerinde bir köprü varmış. Buradan su geçiyormuş kanal, sulama kanalı. Üzerine Aloğlu Hüseyin Bey'in yaptırdığı Hüseyin Bey Köprüsü varmış. O nedenle Hüseyin Bey Köprüsü denmiş. Yani adı verilmiş yaptıran kişinin adı Aloğlu Hüseyin Bey. Gazi İlkokulu'nun bitişinde İstanbul Sineması varmış. Şimdi Gazi Parkı var. İstanbul Sineması yıkılmış. Şurada İstanbul Pasajı, yani sinemadan alıyor adını. Sağındaki Sivas Caddesi, eski caddelerden. Tekke Camii, eskiden çok heybetliymiş. Yanındaki binalar onu gölgede bırakınca küçük kalmış. Bura eski sinema caddesi. Şimdiki yeni adı Beş Konaklar Caddesi. İleride Beş Konaklar var. Tarihi konaklar.
Bir şey olmadan.
Burada galiba kitapçı Kerim varmış. Eskilerin anlattığı kadarıyla. Şimdi ekmekçi, yani simitçi. Şimdi yasaklardan önce insanlar alışveriş derdine düşmüşler. Bayram arifesi gibi her yan. Ramazan'da bu kaldırımlarda iftar ederdi. Ee, iftar sofralarına rastlardım ben Ramazanlıkta. Esnaf eve gitmezdi. İftarını bu kaldırımda hep